Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Beşiktaş'ta Nadiem Amiri hamlesi. Orta saha transferi yapmayı planlayan Beşiktaş aradığı ismi Almanya'da buldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre siyah beyazlar Bayer Leverkusen forması giyen Nadiem Amiri'yi gündemine aldı. Beşiktaş yirmi beş yaşındaki futbolcunun transferi için ilk adımı da attı ve Alman ekibiyle resmi temaslara başladı. Bayer Leverkusen ile iki yıl daha sözleşmesi bulunan Nadiem Amiri'nin güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Geçen sezonu Genoa'da kiralık olarak geçiren Nadiem Amiri, İtalyan temsilcisinde on üç maçta bir asist yaptı.